Tenzimde bulunduklarını söylüyorlardı. Allah'ın kızı olur mu diye sorsanız niye olmasın? Cenab-ı Hak için zor mu bunlar diyorlardı. Dolayısıyla böylesine izahatları vardı. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki onlara sor, nasıl oluyor? Kızlar sizin olunca bu kadar onur kırıcı oluyor, bu kadar aşağılık bir durum oluyor sizin açınızdan da. Yani bari Cenab-ı Hakk'a oğul isnat edeceksiniz, çocuk isnat edeceksiniz. Bari oğulları isnat etseydiniz. Bunun kızları Allah'a isnat etmek, Allah iyisini bilmiyor mu? Astafel benati alel benin, elekumuz zekeru ve lehul unsa. Kur'an'da pek çok bu manada soru var. Size erkekler de dişi ona mı? اَوْ مَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. Böyle süs içerisinde yetiştirilen, nazik, hassas, bir şey yapamayan, gücü kudreti bulunmayan kızlar Cenab-ı Hakk'a, savaşta ileri gelen, güçlü, kudretli, söz sahibi, baskın, dominant tipler yani erkekler de size. Nasıl bir iştir? Siz taksimatta bile yani Allah'a oğul veya çocuk isnat etmek büyük bir cürüm, büyük bir yanlışlık. Kaburat kelimeten tahrucu min efvahihim. Küçücük yaratıklar bunlar ama ağızlarından çıkan söz arşı titretiyor. Ağızlarından çıkan söz bu olanca genişliğiyle göklere yere sığmıyor. Bu kadar vahim bir şey Allah'a çocuk isnat etmek. Siz bunun bir de ekstrasını yaptınız. Hem çocuktan sonra bir de Allah'a çocuğun da dişisini veriyorsunuz. Bu kadar e, vaha, vahamet ileri boyutta. Zira çocuğu kendi, çocuğun kendisini Cenab-ı Hakk'a isnat etmek zaten başlı başına Cenab-ı Hak diyor ki tekâdus semâvâtu yetafattarna minhu. Bu öyle ağır bir söz ki gökler bundan ötürü neredeyse yarılmak istiyor. Yani siz çekiçle gökleri yaramazsınız. En büyük aletlerle göklere en küçük bir baskı uygulayamazsınız. Ama böyle bir sözü tasarruf ettiğiniz zaman o küçücük ağzınız gökleri yaracak düzeyde bir etki oluşturuyor. Gökler buna tanık olmak istemiyor. Buna kapak, buna e, kubbe oluşturmak istemiyor. Tekâdus semâvâtu yetefattarna minhu. Çekilmek istiyor aradan ama bir emir onu tutuyor. Cenab-ı Hak onu tutuyor. Yoksa göklerin buna tahammülü yok. Tekâdus semâvâtu yetefattarna minhu. Ve tenşakkul ardu. Yer buna zemin yapmak istemiyor. Yarılmak istiyor.
İçine açmak istiyor, onu araya almak istiyor. Yutmak istiyor bu sözü telaffuz eden kimseyi. وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Bu sözün söylendiği ortamda dik dik böyle e, durmak istemiyor artık dağlar. Yerlere serilmek istiyor. Yıkılmak istiyor. Yerle dümdüz olmak istiyor. وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Niye? اَنْ دَعُوا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا. Rahman'a bunlar bir çocuk isnat ettiler diye bu üç Cenab-ı Hakk'ın saydığı gökler, yer ve dağlar oldukları yerde durmak istemiyorlar. Harekete geçmek istiyorlar, tepki vermek istiyorlar. Bu bu kadar ağır bir söz. Bu duyulabilir, işitilebilir, işitildiğinde de ses çıkarılamaz bir şey değil. Mümkün değil, durmak istemediler. Hepsi öyle bir noktaya geldi ki Cenab-ı Hak tekâdu diyor. Yani bunu yaptı yapacaklar ama ilahi irade buna müsaade etmedi. وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدَّ أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا. Benzer ayetlerin sonunda Cenab-ı Hak diyor ki وَلَوْ يُؤَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Allah insanların zulümlerinden ötürü onları muahaze edecek olsa onun sırtında, yani o yerin, o kürenin sırtında yeri eşeleyen tek bir canlı, o küçücük bir canlının yaşamasına bile müsaade etmezdi. Öyle bir hışım gelirdi ki bırak insanları, küçücük canlılar bile bundan nasibini alırdı. Tek bir canlı onun sırtında kalmazdı. Ve bu türden ayetleri sanırsınız ki işte insanların katledildiği zulüm örneklerinden sonra Cenab-ı Hak anıyor. Yahut cinayetler, yahut çocukların toprağa gömülmesi. Hayır. Bu, bunu Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği yer Allah'a evvelet isnat etme suçu. Bu en ağır şey bu. Böyle bir suçun, böyle bir cürmün o kadar büyüklüğü, o kadar vahameti var ki tekâdu semâvâtu ve tefattarna kaburat kelimeten tehrucu min efvâhihim. Ağızları küçük ama o küçük ağızlardan o kadar büyük kelimeler çıkıyor ki demin söylediğim gibi göklerde ve yerde yer bulamıyor kendisine. Bunu yaptılar. Bir de buna ziyadesi var. Bir de onlar Allah'a çocuğu isnat ederken kızları Cenab-ı Hakk'a isnat ettiler. Kötüsünü Cenab-ı Hakk'a bıraktılar. Peki Cenab-ı Hak buradaki ayrımı kabul ediyor mu? Hayır. Onların kendi yaklaşımı üzerine onlara soruyor. Festeftihim. Yoksa Cenab-ı Hak kızları erkeklere üstün kılmış değil. Astafel benati alel benin. Kızları erkeklere üstün mü kılmış? Mâ lekum keyfe tahkumun. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Size ne oluyor? Nereden çıktı bu?
Yoksa elinizde buna dair bir kitap mı var? Bir buna dair bir sultan mı var? Bir deliliniz mi var? Böyle bir delilleri yok. Ama kendi yaklaşımlarına binaen madem ki öyle görüyorlar, o zaman Cenab-ı Hak sor diyor onlara. Nasıl oluyor size göre üstün olanı size kalıyor da kötüleri Cenab-ı Hakk'a oluyor. فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ اَمْ خَلَقْنَا الْمَلَائِكَةَ اِنَاثًا. Biz melekleri dişi mi yaratmışız? وَهُمْ شَاهِدُونَ. Onlar da tanık mı olmuşlar? Görmüşler mi? Görmüşler mi de böyle konuşuyorlar? اَمْ خَلَقْنَا الْمَلَائِكَةَ اِنَاثًا. Biz melekleri dişi yaratmışız da وَهُمْ شَاهِدُونَ. Onlar da görmüşler. Ve bu tanıklıkları dolayısıyla biz gördük melekler dişidir diyorlar. Böyle bir şey mi var? Meleklerin dişi kabul edilmesi, meleklerin melek olgusunun dişiye yakın kabul edilmesi, bu büyük bir şaşkınlık, büyük bir dalalet örneği. Melekler açısından da büyük bir sıkıntı. İnsanlar kendilerini ki üstün olan kendi içlerinde, Kureyş öyle kabul ediyordu, öne çıkan e, türü değil de, öne çıkan cinsiyeti değil de zayıf olan, daha nazik, daha kibar, süs ve e, ev ortamında yetiştirilen, baskı altına alınabileni meleklere yakıştırıyorlar. Bu onlara yönelik büyük bir iftira. Cenab-ı Hak diyor ki buna tanık da oldunuz, tanığı böyle bir şeyiniz var da buna mı dayanıyorsunuz? Bunun böyle kabul etmeyi de yasaklıyor. Böyle kabul etmenin de büyük bir iftira olduğunu Cenab-ı Hak kendi zatına büyük bir iftira olduğunu söylüyor. Böyle olmasa da meleklere biz dişi demiyoruz, melekleri dişi kabul etmiyoruz diyen ama melekleri dişi, dişi isimlerle isimlendirenleri de Cenab-ı Hak aynı kapsamda görüyor. İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhireti leyusemmûnel melâikete tesmiyetel untha. Meleklere dişi adlar takar bu ahirete inanmayanlar diyor Cenab-ı Hak. İster meleklere dişi adlar taksınlar, ister meleklerin adlarını dişiler için kullansınlar. Bu aynı şeye gidiyor. Eğer bu insanlar kızın adına melek diyorlar da erkeğe melek demiyorlarsa demek ki dişi melekleri melek varlığını dişiye daha yakın görüyorlar. Ona daha uygun görüyorlar. Eğer kafada, zihinde, melek tasavvurunda saçları uzun, gözleri, kaşları bir kadın figürü var ise bu da yine köklerinde böyle bir sapkın inancın yattığını gösterir. Ne yazık ki toplumumuzda meleklerin dişi yahut dişiye yakın varlıkları olduğu hususunda doğrudan bir inanç yoksa da bunu besleyen daha altlarda, şuur altı bir e, düşünce, bir yaklaşım var. Bu son derece e, kötü bir durum ve itikat noktasında problemli bir durum. Bunun üstüne varmak lazım. Melekler ne erkektirler ne dişidirler. Bunların böylesi bir e, cinsiyeti yoktur. Biz varlıkları hep cinsiyetleriyle tanıdık. Ya erkektiler ya dişiydiler. İnsanlar, hayvanlar. Ama melekler için bunu tatbik etmek bizim vazifemiz değil. Meleklerin böyle bir e, cinsiyet ayrımı yok. Onlar ne erkektirler ne dişidirler. Allah'ın kullarıdır. Cenab-ı Hak onları bel ibadun mukramun. Onlar mübarek, Cenab-ı Hak katında e, saygın kullardır. Cenab-ı Hakk'ı tesbih eden, ona hamd eden, ona layıkıyla ibadet eden kullardır. La ya'sunallaha ma emarahum. Allah'a asi olmazlar. Ve yef'alûne mâ yu'marûn. Ve sadece ne emrolunurlarsa onu yaparlar. Bir de yine Kureyş'inkine benzer bir biçimde gerek çizgi filmler üzerinden veya gerekse anlatılan masallar, şunlar bunlar üzerinden gerek, bazen peri diyerek, bazen melek diyerek, bazen me, iyilik meleği diyerek onların etkin olabileceklerini, iyilik sağlayabileceklerini, e, sağlayabileceklerine dair yine bir inanç. Bu da Kureyş'inkine benziyor. Eğer iyilik meleği geldi ona şunu verdi diyor isek, eğer peri veya başka her neyse bunların belli şeyler, belli yararlar, bazı insanlara bazı durumlarda yararlar sağladığını gerek masallarda gerek çizgi filmlerde çocukların zihnine işliyorsak, onlar yine yegane yaratıcı Allah'tan gayrı bazı kimselerin, bazı varlıkların iyilik dağıttıklarını, e, yarar sağlayabildiklerini düşünecekler. Bunu düşündükleri, buna inandıkları andan itibaren yine Kureyş'inkine benzer bir inancın e, zeminine geçmiş oluyorlar. Bir inancın boyutuna geçmiş oluyorlar. Halbuki İslam inancına göre melekler dediğim gibi ne erkeklikleri var ne dişilikleri var ve bunların aynı zamanda inisiyatifleri de yok. Yani kendi başlarına bir iş yapamazlar. Her yaptıkları iş ancak emirledir. Hareket dahi edemezler. Bir yerden bir yere intikalleri dahi kapatılmış ve kuşatılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uzun bir ara Cibril Emin gelmeyince geldiğinde ona demiş ki iştakna ileyk, biz sana bayağı müştak olduk, bayağı arzuladık, nerede kaldın?
O da Kur'an'daki bir ayet ile, getirdiği bir ayet ile, vahiy ile Hazreti Peygamber'e diyor ki وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz Rabbinin emri olmaksızın inmiyoruz. Böyle bir şey yok. Sadece kendisine değil, bütün melekler için söylüyor bunu. وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Öyle gideyim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beni özlemiştir. Evet, elde vahiy mahiy yok ama şöyle bir dolaşayım, bir görüneyim, gönlünü alayım, bir hal hatır edeyim. Böyle benim kendi başıma yapacağım bir şey yok. Böyle sizin gibi bizde bir özgürlük, bir, bir inisiyatif yok. وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Rabbin emri varsa ineriz çıkarız. Hareket alanımız onun emriyle sınırlıdır. Emir yok ise bizim böyle bir şey yapmaya imkanımız da yok. لَهُ مَا بَيْنَ اَيْد۪ينَا وَمَا خَلْفَنَا. Önümüz de bütünüyle ona aittir. Arkamız da bütünüyle ona aittir. Yani geleceğimizi de Cenab-ı Hak bütünüyle kuşatmıştır. Geçmişimizi de bütünüyle kuşatmıştır. Bizim ne gelecekte ne geçmişte Allah'tan ayrı kendimize açılmış bir teneffüs aralığı, bir ne biliyorsan onu yap gibi bir zaman dilimi ya bir hareket sahası söz konusu değildir. Biz tamamen Allah'ın emrettiklerini yaparız. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Ne emrediliyorlarsa onu yaparlar. Dolayısıyla ortalıkta melaike dolaşıyor, bir şeyler yapıyorlar, birilerine yarar sağlıyorlar. Bazıları melek üzerinden, bak Allah meleklere şu şu yetkileri vermiş. E o zaman meleklere veriyorsa demek ki yetkisine bak belli ölçülerde paylaşıyor. O zaman bizimkine de verir diye melekler üzerinden güya delil getiriyor. Meleklerde böyle bir yetki yok ki. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Meleklerde böyle bir irade kullanma yok zaten. Ne emrediliyorlarsa onu yapıyorlar. Hatta bulundukları yer diyorlar ki وَمَا مِنَّا اِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Bizden hiçbir kimse yok ki onun malum bir makamı olmasın. Koordinatları belli. Nerede, ne zaman, nerede bulunacak belli. وَمَا مِنَّا اِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Öyle ortalıkta kendi başına gezen, rastgele hareket eden bir melek tasavvuru yok bizde. Bunlar tamamen emir altındalar. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. اَمْ خَلَقْنَا الْمَلَائِكَةَ اِنَاثًا. Biz melekleri dişi yaratmışız da. وَهُمْ شَاهِدُونَ. Onlar da bunu görmüşler mi? مَا أَشْهَدْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ.